Hayatımda hiçbir zaman bana birisi böyle racon kesmedi. Önce vurup sonra sorry sorry demedi yani. Bu büyük racon. Yani bir bize kit atmadıkları kaldı. Atsalardı ben bırakırdım oyunu.
Atar, onları da atarlardı.
Ha.
Atsa isterim, benim yoktu hiç. Ben alırdım.
Ha,
Ben bir şey çaldım sanki, bilmiyorum. Uzi'nin şeyini aldım, kıçını. Cihan niye konuşmuyor abi?
Efendim?
Etkinliği vardı ya Can abinin ondan dolayı.
Yo hayır, ben etkinlikle bir işim yok ki. Ben öylesine diyordum size etkinlik muhabbetini.
Hayda.
Oğlum birinizin modunu düştüğü zaman ben oyun oynamam ki bir daha yani, öyle bir dünya yok.
Oo.
Ya benim için ben buraya keyfi gelmedim yani.
Bu laf banaydı.
Hayır sadece sana değil, genel olarak söylüyorum oğlum. Oyunda eğlenmene bakacaksın, keyfine bakacaksın. Mesela biraz önce şey oldu mesela, tanıdık bir takım denk geldi size. Biz o takıma öldük. Ve sizi tanıyan bir takım ya da sizin tanıdığınız bir takım gördüğünüz zaman siz eliniz ayağınıza dolaşıyor bu arada, haberiniz olsun. Şurada var ya, orada o kadar saat savaşılmazdı mesela.
Enemies ahead.
O zamandan beri siz toparlayamadınız kendinizi.
Abi ben orada ölmedim ki, onun öncesinde öldüm.
Ya ondan bahsetmiyorum. Şurada o kadar savaşılmazdı yani.
Enemies ahead.
Beni okulda bitirdiler. Onun öncesi başka bir yerde bitirdi. Ghost geldi gene bitirdi.
Ben de ölüyorum. Tamam ama bu ölebilirsin. Bu normal bir şey. Modun düşmemesi lazım. Ya seni hile vurduğu zaman bile modun
Adam daha var.
Enemies ahead.
düşmemesi lazım.
Head yedi, head yedi. Canı bir.
Arada kaldık mesela. Bunlar olabilecek şey, bilecek şeyler.
Yo, beni kaldırma, beni kaldırma. İyi düşündün ama beni kaldırma.
Arkadan geldi, arkadan geldi. Abu da zıplıyor.
Oğlum ne oluyor ya? Smoke atıyor lan bize, dur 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 dur.
Vurmadım, vurmadım. Bitiriyoruz mu? Ben bitirmedim ama Can abi.
Abi biz niye savaşmıyor? Ne bileyim oğlum, ben lan bomba çekti sandım.
Ha, tamam tamam. Ya ben bir karar veremedim.
<laughs> Mesajcı arıyor. Adamlar sis at. Oğlum ne oluyor? Hayır hayır hayır.
Koruyorum ben sizi. Bunlar o çocuklar mı lan?
Yok.
Ya o ya, o AR ya, okey ya.
Öncesindeydi.
Abi bu ne ya? Ya.
Oğlum nasıl bu oyuna denk gel?
Var mı?
Cihan beni kaldıracağım yoksa böyle konuşacak mısın bütün gün?
Barış düştü.
Cihan!
Kardeşim.
Ağzına sıçayım senin ya.
Ya kardeşim ne bileyim ben seni koru.
Vallahi.
Bir saniye bir şey diyeceğim kardeşim, sen buradaydın.
Enemies ahead.
Adamla ben seni burada koruyorum şu tepeye karşı.
Enemies ahead.
Benim mi kaldırmam gerekiyor?
Tamam da adam girdim bro.
Ne bileyim oğlum, sana onlar sesleniyor diyor diyorum ben oraya bakıyorum, ben burada dönmedim bile buraya.
Tamam, öldüğüm için özür dilerim kanka.
Ben Cihan Barış abi tutuyordum ama yukarısı görünce ya ben de bayılırdım. O yüzden saldım Barış abi.
Yok kardeş ben neyse bir sıkıntı yok ya. Şu bir defa da biz ölelim ne olacak? Dert değil.
Çocuklar konuşuyor da.
Konuşun abi o zaman. Neyse ben emülatör oyuncusu onlar.
Emülatör de abi onlar seni tanıyordur.
Oğlum beni nereden tanıyacak? Adamlar benimle eşleşeceğini bilemez ki. Ben ne diyor çocuklar?
Genç dur bak.
Sor bakayım bir.
Sesim
Sesim geliyor mu?
Senin şeyin açık, rütben açık, benim değil ki.
Abi,
Bir adam bitirdik. Kusura bakmayın aleykümselam.
Tanıyorlar mı beni?
6 vereyim mi lazım mı? Can.
Yok kanka lazım değil ya.
Ölmüş.
Alihan 6 lazım mı?
Barış tek ölmüş ya.
6 lazım değil, lazım değil.
Lazım değil, lazım değil. 6 dur bakayım ya.
6 dur bakayım ya, lazım
Oğlum şu
Lazım mı?
mı?
çocuklar Barış Marış.
Kanka gel.
Barış şu çocuklarla konuşsana, Barış diyorlar.
Ne alaka? 3'ten sonra mı veriliyor?
Ya.
Şu var ya, bugün oynadığım en kötü oyunların tamamıydı. Bugün oynadığım bütün oyunlar yani.
Gel.
Ya bak yine arada kaldık. Bunlar normal şeyler, arada kalabilirsin ama bu modunu düşürmemesi lazım hiç kimsenin yani. Burada tek sen yayın yapmıyorsun. Burada Barış yapıyor, ben yapıyorum. Barış ölüyor, sinirleniyor.
İşte
Ben sinirleniyorum.
doğru, doğru, haklısın.
İzleyici sinirleniyor. İzleyici de iyi güzel maçlar istiyor.
Haklısın, haklısın.
Haklısın, haklısın biliyorum.
Mikrofon kapat oyundan. Senin için demiyorum bunu ben.
Sen
Mesela Barış'ı da şu an benim burada yapabileceğim hiçbir şey yok. Yemin ediyorum ben bu tarafa bakıyorum ya. Hani Barış'ı bitirmesinler derdindeyim.
6x aradın mı?
Adamları vurmaya çalışıyorum. Adam orada ölmüş. Bana trip atıyor Barış da. Herkesi mutlu edemem ki.
İyi.
Yani daha fazla düşük modda oynamayayım diye hiç müsaade isteyeyim dedim.
Ben burada şurada boş ben sol tarafa baktım şuraya. A baktım siz yerdesiniz. Siz mi satıyorsunuz? Oradan adamlar sprey atıyor. Birini düşürdüm. Adam buraya gelmiş. Can beni kaldıracağım dedi. Silahı bıraktım. Arkaya döndüm bir baktım burada canı az. Ne yapayım yani? Ben kaldırıyorsunuz diye şey yaptım. Orada korumacı benim yani. Koruyan kişi benim, anladın mı? Kaldıran değildim. Çocuklar yakaladı şeyi.
He, ben o olayı bilmiyorum ya. Ben o olaydan bağımsız.
Barış da onun tribini atıyor, anladın mı?
Ha AR'de diğer öyle.
Ya konu bu değil. Konu mod düşürmek, bozmak değil. Konu oynamak da değil yani. Oynamaya da hiç kimse oynamaya da bilir burada. Bak yemin ediyorum ben sana açık ve net şunu söylüyorum.
Yok, onu söyledin ya.
Ben One Man Squad oynasam daha çok güzel rank kasıyorum.
Doğru doğru. Olabilir, doğrudur.
Konu burada şey değil yani. Ben zamanında BŞN'de bile o kadar ghost olmasına rağmen kendim kastım. Benim amacım sadece şu an farklı bir şeyler yapıp vakit geçirmek.
Hikayede yanan ben oldum.
Arkadaşlar ben haksız mıyım burada ya? Bak şöyle düşünün, mantıken düşünün, tamam mı? Herkes bir sessiz kalıyor. Info yok, bir şey yok. Böyle herkesin modu düşük. Ben burada oyun oynamaya giriyorum. Yani tabletten giriyorum. Mobile karşı emülatörleri dağıtmak için giriyorum. Bir şeyler oluyor. Poching'den çıkıyoruz falan. Buraya gelmişiz. Ben burada adam bitiriliyor. Uzaktan sprey atılıyor. Ben burayı benim burada gidip burayı kaldırmam mı mantıklı? Yoksa benim burayı darlayıp bunları korumam mı mantıklı? Ya mantıklı olan bu ya. Ben burada korumacıyım. Diğeri yani yardımcı ya, yardım yani. O şekilde sistem. Herkesin modu düşük olsa böyle olmaz yani. Bana bence burada yapılan bana ayıptı yani. Ben ona kafayı takıyorum. Başka hiçbir şey değil yani. Benim zaten kendi ekibim var. Git pataküte kaosla oynuyorum mobile karşı.
Şuradan sen üçlü bat olan Barış.
Herkesi mutlu edemem ben abi. Böyle dünya yok yani.
Dikkat et ama ben de şu garaja bakayım.
Yeterince oynuyorum zaten.
Çok çok teşekkür ederim.
Araba buldum. Araya.
Abi Lucky Clover'da atıyorsunuz atıyorsunuz Lucky Clover'ı da. Lucky Clover'la kapışmasak ya. Bir tane random bir şey birinci alsak daha iyi.
Ben de buldum.
Burada rank kasan sadece benim arkadaşlar. Burada başka rank kasan da olduğu yok. Sub-Zero zaten Fatih'in çıktı düştü. Çok umursayan dedi. Emre kasmıyor. Barışçı zaten Elmas Ligi'nde. Canım yediklerim.
Bu hikayede yanan ben oldum. Bir gülüşe kanan ben oldum.
Arkaya ark ketim var da uzak kaldım ya.
Hiç kit yok mu? Attım buraya.
Yok yok.
İki tane attım. Yani işte.
Arka mı geldi?
Yok, bir saattir orada o adamlar. Bir saattir.
Sen atla atla.
Kurtarabilir miyim?
Yok yok.
Yok. Direkt bitirdiler.
Onlar nereden geldi Can abi?
Ya bir saattir arkadaydı.
Sağdan.
Önce bize açılıyorlar yoktu şeyden. Neydi onun adı? Kulübe vardı arkamızda. Oradan vuramıyorlardı. Daha sonrasında da oradan oraya açı aldılar, vurdular. Bir saattir arkaya bakıyorum ben. Orayı kesiyordum. Oradan sıkıyorlardı.
Allah'sam bunlar gelecek.
Şimdi bizimkileri bir daha arıyorum arkadaşlar. Pardon. Amigo Gili gelecekler mi? <clears throat> Onu konuşacağım. Geleceklerse Amigo Gili'yle rank kasacağım. Bildiğin hardcore maç kasacağım. Zaten bunlar müsaade istemişti. Tek one man squad kasmaktansa onlarla devam ederim. Devam et. Geleceğiniz mi? Tamam. Hayır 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 sakın hayır. Hayır. Hayır, one man squad yapalım, tamam. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Arkadaşlar Amigo Gil aşağıdaymış. Film falan izliyorlar. Azıcık işleri varmış. O yüzden One Man Squad takılacağım. Haberiniz olsun. One Man Squad rank kasacağım Fatih. Az mı kastık lan zamanında biz One Man Squad, tamam mı? Dur şu başlığı da değişti bir One Man Squad diye insanlar diyecek ki üf, Cihan abim yine tek başına yargıya başlamış. One Man Squad Fatih Ligi. Eline sağlık.
Eyvallah. Head mi vurdu? Yok, body vurdu galiba da kötü vurdu ya. Kaç aldın Can abi?
Önemli değil ya, 3-5 puan bir şey oluyor zaten. Değişen bir şey olmuyor ki. Teşekkür ederim ben de. Elinize sağlık. Kolay gelsin. Allah'a emanetsiniz.
Eyvallah Can abi. Teşekkür
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
ederim.
Çok sağ ol.
Eyvallah. Teşekkür.
Eyvallah.
Bu hikayede yalan. Aliço sen de kaçıyorsun.
Barış abi.